Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta on bir dur lan.
Arkadaşlar. Ana.
Evet arkadaşlar,
Lan vuramıyorum. Ana kolum hareket etmiyor. Neyse.
bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, mutantlarla kapışacağız.
Abi yine oldu bende. Neyse bir şey olmaz.
İlk Doğukan e, beni kapıştıracak. Yani arkadaşım işte beni mutantlarla kapıştıracak. Ama Avengers moduyla kapışacağım tabii ki de. Of, Uzi'miz var. Kaptan Amerika kalkanımız var.
Deadpool çok güzel. Dur Spiderman, Spiderman, Spiderman.
Bir tane Spiderman aldı.
Dur abi. Ben, burada ben en özel, en sevdiğim karakteri alacağım şimdi.
Sonra bir de bu neymiş?
on altı kalibre.
Wolverine al.
Abi ben niye sıkamıyorum? Hadi.
Bunu al bir de bir de bu.
Ama mermisi yok la bunun. Sıkılmıyor bu. Niye?
Bende de Uzi var ama mermisi yok. Çünkü mermisini almadım.
Nerede alınıyor ki mermi?
Ben de bilmiyorum. Dur bakacağım. Aa bak bu.
Hangi mermi? Tabancanın mermisi. Şu Deadpool.
Bir dakika. Mini Uzi mi? Mini Uzi'nin mermisi yok ama. Hangisi bunun mermisi arkadaşlar? Bir dakika. Bu mu?
Şu altın kaplı.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şimdi Uzi'nin mermisi yok. Neyse bu Uzi'yi kullanmayacağım o zaman.
Aa, yalnız.
Oh!
Tamam.
Doğukan bak bak. Kanka bir baksana.
Aa! Geri geliyor mu?
Geliyor tabii ki de.
Çok iyiymiş.
Bak bak elime bak. Arkadaşlar bakın.
Elini ne diyor?
Torun çekinci. <gasps> Doğukan.
Abi çok iyi mod ya. Ya bu yok yok. Arkadaşlar bana bakmayın. Ya yine yanlış bir karakter aldım.
Arkadaşlar Spider-Man oldum.
Ha, Spiderman da Deadpool, Spiderman, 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 Spiderman. Kanka şey izleyebiliyor muyum bunlarla? Bu niye kilitli? Bu ne? Bu ne oluyor? Niye kilitli bu?
O a, uçmak için.
Uçmak için.
Evet.
Nasıl?
Niye uçuyorsun lan?
Aa!
Şu an seni tutuyorum.
Lan! Lan! Aa!
Lan bırak.
<laughs> Arkadaşlar havada kaldım.
Lan bırak. Ters döndüm.
Lan! Oha!
Kanka bırak tamam.
Hayır bırakmayacağım.
Ne olursun.
<laughs> Hayır, hayır kaçma.
Fırlat.
Kaçma, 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 gel buraya.
O karakteri ben bulup seni etkisiz hale
Hayır, hayır. Kendin uçuyorsun.
Ne? Bu ne?
Maskemizi bir çıkartalım da. Ee, ben bir sürü şey almıştım.
Ya ay niye uğraşıyorsun?
Ya ben ben bir sürü maske almıştım. Nereye gitti? Bekle ama maskeler kayboluyor. Wolverine vardı, Deadpool'un vardı, bu vardı.
Aa.
Venegra neymiş acaba?
Lan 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 ne oluyor? Lan? Hacı ekranım çok pis sallandı lan. Yok mu lan acaba?
Ben bir şey yapmadım ki. Yapma, yapma.
Aa, kendi üstüme düştü.
Arkadaşlar uçuruyor. Katanam var.
O Deadpool katanası var ya zaten.
Ama silahları çalışmıyor.
Hmm, evet. Güzel.
Wolverine alalım.
Dur ben de varım. Abi şu ne? Ana bu ne lan? Venom mu?
Wolverine'in niye hiçbir özelliği yok?
Kanka bu ne?
Ama Wolverine'in özelliği yok.
Lan bu ne?
Wolverine almayacağım o zaman.
Kanka bu ne ya?
Ha ha.
Bu ne? Bu tip ne?
Biliyorum.
Venom diyor. Nasıl şey yapacağız onu?
Ha o simbiyot.
Yok. Nasıl?
Venom'un simbiyot. Bunlar ne acaba?
Kanka nasıl Venom'a dönüşeceğiz?
Ne bileyim mi?
Ya bu kızmış.
Gel gelmiş mutantlarımız. Thanos var. Thanos gelmiş.
Tamam.
Thanos bildiğin Thanos.
Thanos'a bence ver. Ne dersin? Ama ben biraz daha tanıtım videosu.
Arkadaşlar yorumlara modu yazacağım.
Evet bence bu mod tanıtım videosu olsun, bir sonrakinde kullanırız. Hatta bu gözlük nedir be? Bak gözlük taksın.
Bir dahaki bir dahakine mi kapışalım?
Bence de mod tanıyalım önce bir.
Tamam. Thanos'la kapışalım bu videoda. Mod.
Ana bu ne lan, kalkan mı?
Bilmiyorum ki.
Lan şeye dönüştüm ben.
Kum adama dönüştü. Arkadaşlar kum adama dönüştü.
Atayım mı sana?
Yok atma.
Boktan adama dönüştüm.
Oğlum benim diğer kolum oldu lan. Diğer kolum karardı. Nasıl atıyor? Sanki.
E, bak eğiliyorsun, fırlatıyor.
Lan yanlış oldu. Gitti. Gelmiyor mu tekrar?
Gelmiyor. Dondurdum mu ben az önce? Bir dakika, yaratıkları mı donduruyor bu özellik? Yok. Eee Thanos'a ne yapıyor?
Lan burada süper kahraman iğnesi mi buldum lan ben?
Mutant Creeper atacak.
Lan. Bir şey bastım ben kendime. Lan. Patlatayım burayı. Yok yok patlatma. Ben patlat.
Patlıyorlar galiba.
Lan ben yanlışlıkla böyle bir şeye dönüştüm lan. Thor'a dönüştüm lan ben.
Ne oldu lan? Doğa Thanos yok oldu.
Oha. Lan kafamdan çıkıyor. Lan. Oğlum. Lan.
Onu bırakamazsın asla artık.
Niye?
Ö- ölümle de gitmiyor o eşya.
Neydi bir de?
Ne bileyim ben.
Bilmiyorum abi. Kör oldum herhalde. Hadi ya benim alayım kör olmuyor ya. Oğlum. Double man oldum lan. Double güçlerim var artık.
<laughs> Amerika kalkanı zıplatıyor lan. Bir dakika. <laughs> Adam artık sonsuza kadar Thor olarak kaldı. Lan kalkan da beni takip ediyor ya.
Oğlum bak onun çok güzel güçleri varmış lan Thor'un.
Kalkan sonsuza kadar beni takip.
Kaptan Amerika iğnesi vuracağım ben. Dur. Random bir tane seçtim. Abi kırmızı yazılı bir tane basacağım.
Kalkanım geri gelmedi.
İnşallah başıma bir şey gelmez.
Kaptan Amerika. <gasps> Kanka e, aya bakar mısın bir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aya baksana bir. Aya bak aya.
Ay nerede lan? Ay. He. Ana! O ne lan?
Oğlum o ne?
Kaptan Amerika var mı kanka burada?
Bilmiyorum ki. Kalkanı var. Aa kalkan geldi.
Varmış kanka Kaptan Amerika. Ha?
Hmm.
Iron Man var mı? Ben var mı?
Var mıdır?
Yok herhalde.
Bak bir.
Kaptan Amerika var ama.
Tüm Avengers ekibi varsa vardır.
Iron Man var ya. Ya ben bunu nasıl yapacağım?
Falcao var.
Ne?
Falcao var.
Kalka? Uçabiliyor. Oo, uçar daha iyi.
Bak uçuyorum bildiğin.
Hayır, hayır.
Maskeler gitti gene.
Bak bak nasıl uçuyor.
Lan bana niye üç tane Kaptan Amerika kalkanı geldi?
Ana. Mutant zombi versus. Sorun çekici varken kimsin oğlum?
Oğlum lan. Geber lan.
Ne var oğlum? Siz kimsin lan? Ben zombiyim. Değil mi? Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olun. Bir de o iğnelerden sakın vurmayın kendinize. En son bana ne olduğunu gördün mü?
Geber lan.
Hı hı. Aa, Thanos ölüyor.
Thanos ölmüyor kanka. Ama oyunda şöyle bir şey var bak.
O ne kanka?
Her şeyi tek atıyor.
Her şey tık. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Zombiler için.
Bana?
İşte yaratıklar için.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Nasıl geçecek o zaman bu?
Ben Spider-Man işte bu. Bu kim acaba? Bunu herkesten çok merak ediyorum.
Bu dedektif miydi yani?
Abi şu an çok kötü ya. Kendime tek atabilir miyim acaba ya?
Sadece kalkanım yok.
Kan ne yapacağım? Vuracağım mı? Yoksa atacağım mı?
Ne?
Bunu böyle vuracağım mı atacağım mı?
Atılacak.
Nasıl atacağım? Atamıyorum.
Basılı tut.
Basılı tutuyorum. Kanka.
Kanka sen nasıl? Bekle.
Abi artık sonsuza kadar Thor oldum ya. Şaka gibi.
Bu niye C R M'ler X yok?
Abi katana var mı ayrıyeten ya?
Ya Kaptan Amerika kalkanım gitti. Yine mi Spider-Man gitti ya? Ha, Spider-Man'i takmışım zaten. Ama kalkanım gitti.
Arkadaşlar e, sakın iğneleri kendinize vurmayı denemeyin.
Lan ben niye havaya uçtum? Oğlum burada nasıl mutant creeper'lar doğdu? Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Kanka şey
Yok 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 yok. Yok.
Abi ben yanlışlıkla bastım. Oluyor bilmiyorum. Dur dur benim aklıma bir şey geldi. Bununla da çıkmasın ben bir şey biliyorum.
Kanka bir şey deneyelim. Kaptan Amerika kalkanına Thor çekicini atsana, ben bir hayatta kalmaya geçeyim. Şu yaratıkları bir silelim.
Dur. Dur ben önce bir şey kendimi bir şey göstereyim.
Her şeyi clear çek. Herkes öl. Her şey yani bütün yaratık.
Envanter bak gitti kanka.
Kanka yaratıkları nasıl engelliyorduk doğmasını?
Videoyu durdursaydın keşke. Neyse arkadaşlar siz de öğrenmiş olursunuz. Şurada hilelere geliyoruz.
Ben de unuttum. Ha. Tamam var.
Durun arkadaşlar. Dur hala gitmedi.
Yaratıklara clear kill çek aynen.
Dur.
Daha doğmayacaklar ama. Biz kendimiz doğdurduk da zaten çoğunu.
Tamam.
Lan Thor'un çekici de gitti.
Oğlum ben çok hızlanmışım lan. Bu ne oğlum? Ne oldu lan bana?
Lan Doğukan.
Efendim.
Thor'un çekiciyle Kaptan Amerika kalkanım kayboldu.
Hayır, herhalde Kaptan Amerika kalkanı bana geldi kanka ya.
Ne?
Yine bana geldi. Ya. Ya kim atıyor oğlum bunu?
Ben atmıyorum. Ben kendi kendime atıyorum şu an.
E, oyun buglandı. Lan ben görünmez miyim? Oğlum. Atmayı kes.
Senin envanterine mi geliyor?
Evet, atmayı kes kanka.
<laughs>
Ya Allah aşkına atmayı kes ya.
Tamam tamam.
Neredesin kanka? Görünmüyor bir de. Sen nasıl görünmüyorsun? Sen neredesin oğlum?
Ha, ben seni gördüm bak buradayım.
Hadi. Tamam. Ha. Atma.
Bana geldi bu sefer de.
Bir dakika ya. Bir tane sen kahraman seçip bir mi?
Tamam.
Ama kimse görmüyor. Aa, Deadpool'da herhalde büyük geliyor kanka. Yok gelmiyor. Hacı ne yapıyorsun?
Mutant bir şey.
Çok şekil oldu kanka.
Hangimiz kalkıyor ki?
Oo, çok iyiymiş. Çok iyiymiş la bu aslında.
Aa, vallahi kaldırdım.
Aa.
Mutantları alalım şöyle bir.
Bu ne oğlum? Güzel güzel mi?
Ben aldım alacağımı. Kaç tane seçtin?
Seç kanka istediğin kadar. Sınır yok.
Yok.
Bak bunlar olmaz.
Tamam.
Buna bakayım. Yok bu da olmaz. Buna bakayım.
Venom falan olsa var ya.
Bu hiç olmaz. Demin kabusum bu. Ve giyin kanka bir tane. İlk.
Uf.
Bekle. Şurada bir tane karakter var.
Aynısını giydik lan. Hacı aynısını giymiş.
Bekle, ben daha seçmedim ki.
Şey, hayatta kalmaya geçiyoruz.
Ben bir envanterimi boşaltabilir miyim?
Boşalt.
Bu kalsın. Bu gitsin. Bu gitsin. Gitsin. Neyse, bu kalsın.
Hacı kıyafet o bu arada. Bunun özel gücü yok bak. Kanka özel gücü yok onun.
Ne?
Bak.
Biliyorum biliyorum.
Bu bak bu çok güzelmiş de bunun özel gücü yok işte. X-Men nerede hani? Nerede lan?
Ben ilk seçiyorum.
Bu. X-Men. Erkek lan bu, kadın lan bu.
Bu arada kadın olan Wolverine'den daha güçlü.
Hmm.
Bu arada özel eşyaları kullanmak var.
Ya atma kardeşim.
Ya ben sana mı atıyorum?
Evet.
Al, yukarı attım.
<laughs> Allah'ım sonunda.
Woohoo.
Şey.
Uy. Kut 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 kut.
Ya özel eşyaları kullanmak var mı buradan?
Var.
Seçip. Bunları ben.
Var.
Hadi tamam.
Neredesin?
Oğlum biz normal oyun mu oynuyoruz? Video mu çekiyoruz belli değil.
Eh, tamam hadi gel. Kill çekmedin sen.
Kill mi çekeceğiz? Ana.
Evet, bir kill çeksene, yaratıklar gitsin.
Umarım.
Hayatta kalmada patlatacak ya yoksa bunlar bizi.
Abi gitti ya.
Buradaki ne? Buradaki ne?
Onlar ne arada?
Ben yapmadım. Bunlar zaten doğmuş.
Bunlar ölmüyor kanka. Kille. Biz öldüreceğiz bunları.
Arkadaşlar şunları temizleyelim, geliyoruz biraz. Evet arkadaşlar, şimdi e, yaratıkları öldürdük. Başka bir alana falan geçtik.
Dur dur yaratı hayatta kalmaya geçiyor. Nasıl hayatta kalmaya geçiyor?
Bekle, öyle direkt almayacağız. üç iki bir diyeceğim.
Com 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 com.
Bekle bekle bekle, buraya bir şey çekelim. <sighs> Kaç canım var? Oğlum sen kendini direkt yaratıcı almışsın. yirmi canım var.
Dur ben de bir tane bakayım.
yirmi canım var. Deadpool ölümsüz.
Oğlum. Hocam başladı mı?
Başladı.
Baba.
Ah. Gel sana.
Torun çekicini ye.
Hadi. Gel lan.
Bu. Ne haber canım?
Abi ne yapıyorsun?
Aa, bunun hiçbir özelliği yok. Oo, çok pis vuruyor. Lan bekle, o bende vardı. Gitmiş. Ya o bende vardı ya. Gitmiş ya.
Lan. Ya.
Manyak gibi canım gidiyor. Benim canım gidiyor mu?
Gitmiyor. Sinek kabuğu gibi.
Falco, Fal
Hemen doluyor benim canım.
Falco uç. Uç.
Nereye kadar gidiyor?
Ya benim de canım git gidiyor ki. Benim canım gidiyor. Gidiyor. Bir şey var. Bende Kaptan Amerika kaptanı var. Hadi. Hayır yani. Babaanne.
Bende de var bende.
Babaanne. Aa, iki kişiler ya.
Allah.
Canı gitti. Canı gitti. Bu özelliğin canını götüren.
Enayi. Bak. <laughs> Deadpool'u değiştirdim ben.
Deadpool. Doğru, Deadpool'un canı gitmiyordu. Bende Deadpool yok.
Şu an ölümsüzüm ben. İstediğin kadar vur kanka. Hadi hiçbir şey olmuyor. Hemen canım doluyor.
Ya fall damage yedim. Ar- Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurup geliyorum.
Kanka bak hızlı da bak.
Evet arkadaşlar, başladı. Ben de Deadpool falan aldım. O patlatıyor.
Oğlum bunların canı gitmiyor.
Benim gidiyor. Seni manyak edeceğim şimdi. Manyak edeceğim seni.
Bakın
Ya beyler adamın canı gitmiyor. Benim gidiyor. Sen iksir falan mı?
Yanıma ışınlan.
Kendime patlatacağım. Ya nasıl canın gitmiyor ya?
Bilmiyorum ki.
Bak Deadpool'un canı gidiyor mesela.
Yok. Yok gidiyor.
Ama benim canım gidiyor. Vur bir bana.
Dur.
Arkadaşlar bir dakika. Vur.
Lan.
Lan oha.
Ne oldu lan?
Ya hile falan mı var?
Yok lan. Yarım canım mı gitti senin? Oo, bayağı can gidiyormuş normal vurduğunda katanalarla. Yani katanalarla normal vursana öyle bayağı can gidiyormuş.
Lan vur vuruyorum işte, vuruyorum zaten.
Vur kanka normal.
Bak gitmiyor, gitmiyor.
Lan benim canım mı gitmiyor?
Ben de yok işte, yok. İksir var sende.
Dur dur. Yok kanka ben normal özelliği bu.
Benim kostümümde niye yok? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Modu e, yorumlara yazacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bekle gel. Bye bye. Bye bye. Ah.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Öldüm. Görüşürüz arkadaşlar.
Winner.